Osmaniye merkezli 11 ilde eş zamanlı olarak silahlı terör örgütü DEAŞ'ın Suriye'deki çatışma bölgeleriyle irtibatlı olarak faaliyet gösteren örgütün sözde emir konumundaki yöneticilerine yönelik düzenlenen operasyonda gözaltına alınan 27 kişiden 6'sı tutuklanırken 21'i adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Edinilen bilgiye göre 7 Nisan'da Osmaniye İl Jandarma Komutanlığı'nca silahlı terör örgütü DEAŞ'ın faaliyetlerinin deşifre edilmesi, ülke içinde meydana gelebilecek sansasyonel eylemlerin önlenmesine yönelik yapılan çalışmalarda Osmaniye merkezli olarak İstanbul, Bursa, Yalova, Konya, Ankara, Adana, Mersin, Hatay, Gaziantep ve Şanlıurfa'da eş zamanlı olarak operasyon düzenlendi. Suriye'deki çatışma bölgeleriyle irtibatlı olarak faaliyet gösteren örgütün sözde emir konumundaki yöneticilerine yönelik düzenlenen operasyonda Suriye uyruklu 27 şüpheli şahıs gözaltına alındı. Jandarmadaki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edilen 27 kişiden 6'sı tutuklanırken 21'i adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Firari 6 DAEŞ'linin yakalanması için çalışmaların devam ettiği öğrenildi. Öte yandan şüphelilerin ikametlerinde yapılan aramalarda çok sayıda dijital materyal, doküman ve suç unsuru ele geçirilmişti.